Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de iğne oyasından sade modelleri seven arkadaşlarım için yine güzel bir modelim var. Bu modelimin yapımını göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle kanalıma eğer abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretinde tıklarsanız benim yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak için de lütfen videolarımı beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayınız. Ki ben de videolarımın devamını getirebileyim. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi oyamın yapımına geçiyorum. Öncelikle altına bir sıra zürafasını hazırladım ben. Model aralarımı arkadaşlar zürafa yapıyorum. Zürafamızı yaparak başlayalım. Ben 7 tane zürafa yaptım modelimin arasına. Siz dilediğiniz kadar mesafe bırakabilirsiniz. 7 tane zürafa yaptım. Sonra bir tane daha zürafa yapıyorum. Son yaptığım zürafamın içine batarak geri dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi yuvamın içine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle küçük bir pırpır yaptım. Pırpırımın içine batarak geri dönüyorum. Tekrar pırpırıma batarak yine küçük bir pırpır yapıyorum. Yine bu pırpırımın da içine batarak geri dönüyorum. Aynı pırpırımın içine batarak yine küçük bir pırpır yapıyorum. 3 kat oldu bakın arkadaşlar. Üçüncü pırpırımı yaptım. Şimdi yuvaya bir düğüm atarak ipimi aşağıya uzatıyorum. Biraz esnek tutuyorum ipimi. Fazla germeden düğümümü sıkıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir tane pırpır yapıyorum. Modelimin için uzun bir pırpır yapacağım şöyle. Şöyle şu boyda bir pırpır yaptım. Tekrar bir pırpır daha yapıyorum aynı boyda.
İkinci pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Yine yuvaya batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batarak geri dönüyorum. Tekrar pırpırıma batarak yine küçük bir pırpır yapıyorum. Yine pırpırımın içine batarak geri dönüyorum. Ve son kez küçük bir pırpır daha yapıyorum arkadaşlar. Üçüncü pırpırımı yapmış oldum böyle. Şimdi yine ipimi uzatarak yuvaya bir düğüm atıyorum. İpimi esnek tutarak düğümümü sıktım. Bu şekilde modelimizin yapraklarını oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bir sonraki zürafama batarak zürafa yaparak ilerliyorum şimdi. Model arasına yaptığım kadar yine zürafa yapacağım arasına. 7 tane yapmıştım ben. Şimdi yine 7 tane daha zürafa yapacağım. Siz de dilediğiniz kadar yaparsınız. Oyamızın zemini bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üzerinin yapımına geçelim. Üzeri için renkli ipimi taktım arkadaşlar iğneme. Ve bu yapmış olduğum ortadaki pırpırların ilk baştakine bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum. Aynı pırpırımın içerisine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle şu boyda bir pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde aynı boyda 4 tane pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yaptım. Aynı pırpırımın içerisine batarak 4 tane pırpır yapıyorum. 4 tane küçük pırpırımı yaptım arkadaşlar. Şimdi ilk baştaki pırpırıma bir düğüm atarak ipimi uzatıyorum. Şu şekilde.
Bakın ipimi ilk baştaki pırpırıma bir düğüm atarak uzattım. Şimdi pırpırlarımın içerisine batarak zürafa yaparak ilerliyorum. Pırpırlarıma şöyle tek tek batıyorum. Bu şekilde 3 tane zürafa oluşturacağım. Üçüncü zürafamı da yaptım. Tekrar ilk baştaki zürafama ipimi uzatarak bir düğüm atıyorum. İpimi uzattım, bir düğüm attım. Yine zürafalarımın içine batarak zürafa yapıyorum. Bu sırada da 2 tane zürafam oldu. Tekrar ilk baştaki zürafama ipimi uzatıyorum. Bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Bir tane zürafam oldu. Son yaptığım zürafamın içine bir düğüm atıyorum. Ve tam ortadan sıktım düğümümü. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Şuradaki fazla ipimi de kesiyorum. Şimdi aynı işlemi arkadaşlar diğer pırpırıma da yapacağım. Hemen yanındaki pırpırıma bir düğüm atıyorum. İpimi tutturdum ve şimdi buraya 4 tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırlarım aynı boyda olsunlar diye elimle önce düzeltiyorum, boyunu ayarlıyorum. Daha sonra düğümümü sıkıyorum. Bakın 4 tane pırpırımı yaptım. İlk baştaki pırpırıma ipimi uzatıyorum. Bir düğüm atıyorum. Pırpırlarımın içine batarak zürafa yaparak ilerliyorum.
Sıra sonunda 3 tane zürafam oluştu. İlk baştaki zürafama batarak yine ipimi uzatıyorum. Tekrar zürafalarıma batarak zürafa yapıyorum. Bu sırada 2 tane zürafam oluyor. İlk baştaki zürafama ipimi uzatıyorum. Ve zürafama batarak son zürafamı yapıyorum. Bu şekilde bir tane zürafa sayım kaldı. Son zürafamın da içine batıp tam ortasından düğümümü sıkıyorum arkadaşlar. Ve ipimi kesiyorum. Fazla iplerimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, yapımını göstermeye çalıştığım iğne oyası modelim bu şekildeydi. Umarım sizler de benim kadar beğenmişsinizdir. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum ve beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.